Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle miniş açılımını yapacağız. Şöyle miniş açışı <laughs> paketini göstereceğim ama şöyle baba gösteriyor. Burada bizim minik kuşumuz var. O da dostum. Çok seviyorum onu. Şöyle koyalım. O da bizi izlesin kenarda. Arkadaşlar hiç uzatmadan makasımızı alıp işe başlayalım. Evet. İlk önce malzemeleri tanıtalım içinden şöyle. Burada 3 tane kişi var, miniş var.
İsimleri var mı acaba bunda?
İsimleri yazmıyor.
Şurada bir şey yazıyor.
Arkasında yazıyor mu?
Pufimi Analin.
Puffy Analin bu şu mor olanın.
Öbürkü Laura Periquel.
Laura Pericore şu papağan. Şu da ne?
Splash Monodon.
Step Special Mononon şunun adı. Evet. Al gel bakalım. Anne. Tamam. Evet. Hemen açılmaya başlayalım. Evet, ben açıyorum. Kuşum.
Kuşumuz da seyretsin. Siz kesin.
Kuşumuzu seyretsin. Ben açıyorum baba.
Evet.
Şöyle. Şurada. Aa, açtık.
Kuş bakalım kendini görebilecek mi?
Açıyoruz. Açıyoruz şöyle. Miniş uygulama kartları çıkacak. Arkadaşlar şimdi hemen şöyle minişlerimiz şöyle
Şöyle yaklaştıralım kamerayı görsünler.
yaklaş.
Buyurun. Bakın işte burada.
Şöyle açalım hemen şuradan.
Şurada arkalarında bunların bağlayan şeyler var.
Evet, bağlayan şeyler var. Evet, çok gıcık oluyorum şunları var ya.
Evet ama bunlar düşmesin diye böyle yapıyorlar. Ne yapacaksın?
Ay çok gıcık oluyorum. Arkadaşlar böyle açınca sizin böyle bir çok çok huysuzlanıyorsunuz böyle. Çok kötü oluyor.
Makas acaba Defne Hanım şuradan kesseniz siz de kesmeyen bir makas almışsınız.
Böyle atayım.
Tamam, çıkartın.
Tamamdır. Onu çıkartalım.
Evet.
Ben minişi tanıtayım. Şöyle arkadaşlar minişimiz böyle çıkabiliyormuş. Şöyle su fışkırtan şeyi. Takalım tekrar gerine. Şöyle. Taktık.
Efendim Analin de çıktı.
Analin de çıktı şimdi.
Analin'in böyle bir şeyi var. Acaba neye yarıyor?
Onlar takma, ben yapacağım onları şimdi. Arkadaşlar ayrıca bu etek Analin'in. Annem arkadan geçti. Özür dilerim arkadaşlar. Bir de ses için çok özür dilerim. Çünkü kuşumuz var bizim evde şu an.
Perekuet'te çıktı efendim.
Perikuat, en sevdiğim perikuat.
Onun da tepesinde şöyle bir şey var efendim.
Evet, Analin'in eteğini taktım.
Acaba şu işe mi yarıyor? Ha, aklında meyve mi var senin? Kuş ya.
Gerçekten çok zekisin babacığım.
Öyle mi?
Çok zekisin. Bravo.
Hayır, siz daha zekiymişsiniz. Olmadı değil mi? Peki bunda da böyle.
Evet, ben de daha, daha zekiymişim. Bak baba. Evet, benim babamın aklından bir şey çıkmıyor.
Bu ne peki? İçinden şey mi?
Ice cream. Evet, ice cream. Bu da ice cream'i. Kuşum. Evet. Şimdi arkadaşlar buna ben birazcık bunu süslemek istiyorum gerçi. Vallahi billahi süslemek istiyorum ben bunu.
Bir tane kaşık çıktı efendim.
Şunu şuraya takmak istiyorum.
Bir tane karpuz dilimi çıktı.
Şöyle göstereyim.
Evet. Ne olsun?
Şöyle. <laughs> Çok komik gerçekten valla.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi bu ne?
Evet.
Anlamadım.
Bir de bir meyve sepeti çıktı şöyle.
Bu da buraya. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle çıkartmaları var.
Göstermiyor. Evet böyle.
Minik minik çıkartmaları var gördüğünüz gibi. Bir tane de örtü çıktı içinden efendim.
Şimdi bunu kuralım. Evet, kuralım. Örtümüzü hemen şu şekilde benekleriyle, benekli örtümüzü şöyle koyuyoruz. Şunu şöyle muzumuzu koyalım. Şöyle dondurmamızı.
Siz tabağı hazırlayın, ben göstereyim efendim.
Sonra bizim bir tane daha minişimiz var şöyle. Bunu da aralarında göstereyim. Şunu şuraya koyalım. Dondurmasını şöyle koyalım. Buraya. Bunun kisi bu. Bu da bunun. Bu da bunun. Şöyle.
Bu da gelsin yanlarına. Şurada şey yesin ve stickerları da burada olsun. Şöyle bir tane set çıktı. Evet böyle. Bizim videomuz bu kadardı. Lütfen abone olmayı ve hala kanalıma abone değilseniz yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça.